Ünlü astrolog ve televizyon programcısı Nuray Sayarı bugün hayatının en önemli günlerinden birini yaşıyor. Uzun süredir aşk yaşadığı sevgilisiyle dünya evine girmeye hazırlanan Sayarı, düğün öncesi yaşadığı heyecanı ve mutluluğu sosyal medya hesabından paylaştı. Günlerdir süren hazırlıkların ardından bu akşam yapılacak görkemli düğün için tüm detaylar tamamlandı. Gelinlik provalarından düğün mekanının süslenmesine kadar her aşamada titizlikle çalışan Sayarı, takipçileriyle düğün öncesi son anlarını paylaşarak adeta mutluluğunu tüm sevenlerine yansıttı. Gün boyunca yakın arkadaşları ile ailesiyle birlikte hazırlık yapan ünlü astrolog, düğün mekanına gitmeden yapılan son prova, saç ve makyaj aşamasında takipçilerine gösterdi. Paylaşılan videolarda Sayar'ın heyecanı yüzünden okunurken arkadaşlarının ve ailesinin de bu mutlu gününde ona destek olduğu görüldü. Düğün öncesi bugün hayatımın en güzel günü, yıldızlar bugün bizim için parlıyor notunu paylaşan Sayarı, takipçilerinden binlerce tebrik mesajı aldı. Gelinlik seçimi konusunda haftalarca süren bir hazırlık süreci yaşayan Nuray Sayarı, ünlü bir modacının özel tasarım olan gelinliği tercih etti. Kabarık etek detayı ve zarif taş işlemeleriyle dikkat çeken gelinlik sosyal medyada şimdiden gündem oldu. Düğün mekanının ise İstanbul'un en seçkin otellerinden birinde hazırlandığı, masalarda beyaz ve altın tonlarına hakim olduğu şık bir konseptin tercih edildiği öğrenildi. Çiçek aranjmanlarından masa süslemelerine kadar her ayrıntının Sayarı'nın zevkine göre hazırlandığı, davetlilerin karşılanacağı giriş alanında ise özel bir anı köşesi olduğu belirtildi. Davetler arasında televizyon dünyasından birçok ünlü isim, iş insanları ve yakın dostları bulunuyor. Düğünde sahne alacak isimler ise şimdiden merak konusu oldu. Edinilen bilgilere göre gecede hem romantik hem de hareketli parçalarla konuklara unutulmaz bir müzik şöleni yaşatılacak. Nuray Sayarı düğün öncesinde yaptığı açıklamada hayatımda astroloji kadar önemli olan bir şey varsa o da gerçek aşk. Bugün yıldızların ve kalplerin birleştiği bir gün ifadelerini kullandı. Hazırlık sürecinde yaşanan duygusal anlarda objektiflere yansıdı. Sayarı'nın gelinliği ilk kez giydiği anda gözlerinin dolduğu, annesiyle sarılırken ise duygusal bir an yaşadığı görüldü. Bu anlar sosyal medyada masal gibi düğün yorumlarıyla binlerce kez paylaşıldı. Takipçileri mutluluğun daim olsun, yıldızlar bugün sana çok yakışıyor gibi yorumlar yaparak ünlü astroloğa destek oldu. Düğün töreninin akşam saatlerinde başlayacağı, nikahın ise ünlü bir sunucu tarafından kıyılacağı öğrenildi. Gecenin ilerleyen saatlerinde davetlilerin dans pistine çıkarak doyasıya eğlenmesi bekleniyor. Ayrıca çiftin ilk dansı için özel bir koreografi hazırlandığı, bu dansın geceye damga vuracağı konuşuluyor. Nuray Sayarı'nın eşiyle birlikte düğün pastasını keserken romantik bir şarkı eşliğinde konuklara sesleneceği ve teşekkür konuşması yapacağı da gelen bilgiler arasında. Sosyal medya paylaşımları sayesinde düğün öncesi tüm gelişmeleri an be an takip eden hayranlar düğünden gelecek ilk görüntüleri merakla bekliyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.